Girip çıkamayacağım yer yok. Ama bir bok bilmeden işe koşturursanız böyle olur işte. Ben Mesut'a gidince ne işin var bu adamla diyordunuz. Gördünüz mü? Kimmiş Mesut? He? Neden takmışım kafayı Mesut'a? Gördünüz mü? Senin geri zekalıların iş bitirene kadar adam geldi, burnumuzun dibine kadar girdi.
Mesut da sakat, ekibi de abi.
Ekip mekip yok ulan! Bir alttan anladığınız yok! Tek başına gelmiş adam! Polis gibi değil! Gerilla gibi gelmiş! İzimizi sürmüş! Sahaya inmiş Mesut, sahaya! Anladın mı? İyi dinle beni. Senin patronluğun bu çoluk çocuğa söker. Beni rahat bırakacaksın. Ne yapacağıma ben karar vereceğim bundan sonra. Şimdi söyle. Para kime gitti? Biz orada kimi bekliyorduk?